Evet sevgili zıpkıncı dostlarım, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bir önceki videomda size Diverman firmasının yeni üretmiş olduğu yüzdürücü ve dikey makarası hakkında bazı bilgiler vermiştim. Bunlar bir nevi bir ön inceleme gibiydi. Daha sonra kullandıkça size geri dönüşlerimi yapacağımı söylemiştim. Ve arkadaşlar bunları kullanma imkanı buldum. Şöyle gösterelim. Bu yatay makara arkadaşlar. Bu yüzdürücü. Bu da dikey makara arkadaşlar. Evet. Daha önce tabi yatay makarayı kullanıyordum arkadaşlar. Bu makara 114 gram arkadaşlar. Bu yatay makara 114 gram. Bu dikey makara da arkadaşlar 144 gram. Evet dostlar, neden gramajını söylüyorum? Çünkü bildiğiniz gibi suda zıpkının sephiyesi, yüzerliği, bunlar atışta çok önemli faktörler. Ondan dolayı en ince ayrıntıyı bile bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, geri dönüş olarak sizlere neyi söylemek istiyorum? Birincisi şu, ben bu yüzdürücüyü arkadaşlar taktıktan sonra ve dikey makarayı taktıktan sonra arkadaşlar zıpkınım biraz ağırlaştı. Neden ağırlaştı? Arada bir 30 gram kadar makarada ağırlık farkı var. Yüzdürücü maalesef bunu karşılayamadı arkadaşlar. Ne oldu? Ben daha önce yatay makarada şiş zıpkın üzerinde yokken zıpkın satıhta paralel, satıha paralel duruyordu. Şiş üzerinde yokken arkadaşlar. Ama dikey makara olduktan sonra ne oldu? Bu satıhta paralel değil, böyle durdu. Yani zıpkın gene pozitif değil, negatif. Yani suyun üstüne çıkıyor. Çıkıyor çıkmaya ama ne oldu? Arka tarafa bu biraz daha ağır geldiği için suyun üstünde böyle kalıyor. Bu da tabii benim istemediğim bir durum. Ondan sonra arkadaşlar tabii bunu firmaya size söylediğim gibi bu bir test olduğu için geri dönüşünü yaptım arkadaşlar ve sağ olsun firma sahibi Eray kardeşim yüzdürücünün yüzerliğini biraz daha arttırdı arkadaşlar. Evet, bu benim ilk kullandığım yüzdürücü arkadaşlar. Şu da ikinci kullandığım yüzdürücü. Evet arkadaşlar, bu yüzdürücü gayet başarılı oldu. Ne oldu? Atış yaptıktan sonra zıpkının şiş üzerinde yokken satıhta tekrar paralel durmaya başladı ve sephiyesi çok daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kullanım açısından da tabii geri dönüşlerimi size yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani bu dikey makarayı Ben taktıktan sonra ne oldu? Ondan sonra yüzdürücüyü taktıktan sonra ne oldu arkadaşlar? Bundan biraz size bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar şu an Diverman firmasının ürettiği Diver Master modeli alüminyum, düz alüminyum bu bir boru. Standart alüminyum zıpkın. Ve bu zıpkın arkadaşlar tüm alüminyum zıpkınlar gibi kütlesiz bir zıpkın. Yani daha çok manevraya önem verildiği için bu zıpkın hafif ve manevrası güzel bir zıpkın. Lakin ne oluyor arkadaşlar? Zıpkın hafifledikçe manevrası tabi artıyor. Burada bir avantaj sağlıyor ama bu sefer ağır kombinasyonda tepmeye başlıyor arkadaşlar. Tepme de tabi istemediğimiz bu durum. Ne oluyor? Atışta istediğimiz yüzdeyi yakalayamıyoruz arkadaşlar. Tabi bunu lastiğimizin kat sayısını ayarlayarak, düşerek, arttırarak derinliğimize, av derinliğimize göre ayarlayabiliyoruz. Lakin arkadaşlar size şunu söylemem gerekiyor. Yüzdürücüyü taktıktan sonra ve dikey makarayı taktıktan sonra zıpkın inanılmaz stabil atışlar yapmaya başladı. Yani bir Roi gibi, Roi sistem gibi, bir roller gibi tabii ki olamaz. Lakin nasıl oldu? Zıpkının kütlesi arttığı için atış çok daha stabil ve tepmesiz olmaya başladı arkadaşlar. Yani önceden tabii kabzeyi biraz daha sağlam tutmak gerekiyordu. Çok daha dikkatli olmak gerekiyordu. Bu sefer gayet stabil atışlar yaptım. Yani hatta almaz dediğim çok uzak mesafeden güzel bir baraküda aldım. Videosunu neden paylaşmadım sizinle? Su çok bulanıktı. Ondan dolayı da videosunu paylaşamadım arkadaşlar. Şimdi dostlar bu tabii ki zıpkına yüzdürücü ve makara kütle kazandırmasına rağmen arkadaşlar yüzerliliği değişmiyor. Neden değişmiyor? Yüzdürücü onu nötralize ediyor arkadaşlar. Makaranın vermiş olduğu ağırlığı ve kütleyi nötralize ediyor ve zıpkınımız hiçbir şekilde sepiyesi değişmeden aynı şekilde atışımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Lakin şunu söylemem lazım arkadaşlar. Bu makara dikey olduğu için gördüğünüz gibi bu da yatay bir makara. Suda haliyle bunun direnci arkadaşlar manevralarda biraz daha su direnci fazla olur. Sürtünmesi daha fazla olur arkadaşlar. Bu makara tabi daha çok zıpkına yakın olduğu için sürtünmesi biraz daha az olur arkadaşlar. Fakat dediğim gibi yüzdürücü taktıktan sonra şimdi bazı arkadaşlar aşırı derece tepme oluyor. Yani biraz kuvvetli lastik kullanıyorlar.
falan filan tam ayarlayamıyorlar. İşte aşırı tepme yapıyor diyorlar. Ben kendim zaten uzun süredir yani 82'lik zıpkın, 75'lik, 65'lik zıpkın ondan sonra almak isteyen arkadaşlara zaten zıpkın hafif olduğu için kesinlikle çift lastiği ne yaptım? Önermedim. Yani 82'lik çift lastik almak istiyorum, uzak atsın falan filan diyen arkadaşların çoğunu da 100'lük zıpkına yönlendirmişimdir arkadaşlar. Lakin bu sorun ne oldu arkadaşlar? Bu yüzdürücüyle ve dikey makarayla çözülmüş oldu bana kalırsa. Gerçekten tepme olayı minimuma inmiş durumda. Ben bundan sonra bu şekilde kullanacağım tabii zıpkınımı. Gayet hoşuma gitti arkadaşlar. Denemek isterseniz sizlere de tavsiye ediyorum. Zaten çok fazla biliyorsunuz Diverman'in ürünleri öyle aşırı derecede uçuk fiyatlı pahalı üretimler değil. Yerli üretim bildiğiniz gibi. Yani fiyat performans ürünleri. O şekilde dostlar, benim geri dönüşüm bu şekilde oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize sağlıklı dalışlar diliyorum. Görüşmek üzere.